Anneciğim bu davetiye olacak diyorsa bu davetiye olacak Amil Bey. Prenses Diana da evlenirken düğününde bu davetiyeden dağıtmış Amil Bey.
E, bakın işte Sevda Hanım, bu davetiye uğursuz demek ki. <laughs>
Prenses Diana evlendikten sonra değil, ayrıldıktan sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu Amil Bey. Ben bu davetiyeden istiyorum, o kadar.
Yapmayın Sevda Hanım, davetiye davetiyedir.
O zaman gelin de gelindir. Gidin kendinize telefonla konukları çağırmanıza bozulmayacak bir gelin bulun.
Yazıklar olsun Amil Bey. Bu benim hayatımdaki ilk düğünüm.
Hey yarabbim, sanki Figaro'nun düğünü. Peki bu davetiyenin fiyatı ne kadar?
Yirmi milyon.
Tamamı değil mi? <laughs> Bir tanesi mi?
Hayır, bir tanesi.
yirmi milyon. Yüz kişi davet etsek iki milyar eder ya.
Amil Bey, Amil Bey. Size rüyanızda bile göremeyeceğiniz güzellikte nur topu gibi bir kız veriyorum. Siz hala üçün beşin peşindesiniz. Yazıklar olsun. Kalk kızım.
Yapmayın. Ya yapmayın Allah aşkına, ben bu kadar parayı nereden bulurum?
Kızı nasıl bulduysan parayı da öyle bulursun. Yürü.
Gidelim anneciğim, gidelim.
Çık yahu. Ah Sevda Hanım, ah. Yaktın beni. Mahvettin şerefsizim. Ödenecek efendim, o para ödenecek. Yoksa diplomayı unutun.
Kızım okulu bitireli sekiz ay oldu ama hala diploması yok. Çok rica ediyorum sizden.
Alsın efendim, gelsin alsın. Diploması kasamda duruyor. Getirin bir milyarı, alın diplomayı.
Kazandığım para yetmiyor Amil Bey. Bir yanda bizimkinin okul masrafları, bir yanda küçük kızın kreş masrafı. E, kreş deyip geçmeyin. Tam iki milyar istiyorlar senede.
İki milyar mı? Kreşler o kadar pahalı mı?
Çok pahalı.
<clears throat> Vallahi ben bilmem. Madem kreş için o kadar para veriyorsunuz, bir diploma için de bir milyar vermek size fazla gelmez herhalde. E sonuçta lise diploması alınacak. Kreş diploması değil, öyle değil mi?
Ama...
Buyurun efendim, buyurun. Öğlen tatiline girdik, işimiz gücümüz var. Buyurun güle güle. Kreş ha? <laughs> Kişi başına iki milyardan on kişi bulsak yirmi milyar. On milyar da bunun mamasıydı, çocuk beziydi, emziği var. Etti otuz milyar. Allah! <laughs>